Selamlar arkadaşlar. Swapce hoş geldiniz. Akrit yani Lemi ve Efe var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Bugün e, uzun süredir ara verdiğimiz Swapce kanalına ve Survival serimize devam ediyoruz. Ama bu sefer farklı yüzlerle. E, çünkü e, Snorko yani Eren arkadaşınız kanalı bıraktı. E, bırakmasının sebebi aslında birazcık mantıklı bir sebepti. Bizim Minecraft save'imiz, yani izlediğiniz videodaki videolardaki save gitti. Yani bayağı bozuldu save. Kaybettik. Ondan dolayı hani bir daha çekeriz falan dedik ama hiçbir zaman çekmedik. Ben de hani bıraktım mı diye sorduğumda evet bıraktım cevabını aldım. Ee, ve şimdi Lemi ve Efe ile birlikte tekrar başladık bu seriye. Hoş geldiniz beyler tekrardan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi e, biraz odun kasalım. Evin temelini atalım. Ee, sonra önce evin temelini atalım ya işte. Şimdi birazdan timelapse'e gireriz.
Evet arkadaşlar, Minecraft kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar ee, devam ediyoruz.
Odunumu ver.
Arada bir teknik aksaklık oldu. Video programında bir hata çıktı. O yüzden kesmek zorunda kaldım oraları.
Lemi odunumu ver.
Ee, burası iyi mi beyler? Düzlük biraz.
Lemi odunumu ver.
O ağacı kırma, o ağacı kırmayın. Onu dekorasyon olarak kullanırız. Ee, koyun şeyini.
Efe bu ağaç var ya, bu ağaç.
Lemi odunumu ver.
Ha?
Bu ağaç var ya bu ağaç.
Bu ağaç var ya Efe, bu ağaç.
<laughs> Şuraya koysanıza şeyini, kökünü.
Lemi odunumu ver.
Yok.
Kökünü koysanız altına.
Vermiyorum. Reddediyorum.
Altına kökünü koyun beyler şuraya.
Ver.
Heh.
Tamam, hiçbir şey olmamış gibi davranıyorum.
Sağ vurdu.
Siktir.
Ya vurma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Lan. Lan. Gidemiyorum.
dört, altı, yedi.
Yardım edin. Gidiyor lan bu. Efe yardım et, gidiyorum.
<laughs> Evet,
Gidiyorum.
Şimdilik yap.
Evdeyim. Allah çarpsın evdeyim.
Lan iskele şey lan lan lan.
Ya Efe itemlarımı alma, görüyorum seni.
Onun onun Enderman geldi.
Kurtarın lan.
Oğlum Enderman.
Item.
<laughs>
Görme görme, bakma bakma.
Oğlum. <laughs>
Ver lan itemları, ver lan itemları, ver lan itemları.
Ya bir dur şunu bir öldüreyim.
Ver. Aa!
Çık.
Cesur. Cesur öldü lan. Lan Cesur.
Lan osturuyor osturuyor Enderman osturuyor.
Tamam. Enderman sıçıyor M P üç.
Oğlum ben nasıl yetişeceğim oraya?
Esselamun aleyküm. Ya
İskelet de çekelim ne?
çekelim, ben de başka bir şey yapacağım. Ne bileyim, ne yapayım? Ne yapayım? Olsun. Merhaba.
Kanka çık.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Minecraft kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cesur'a komünizmi yaymayı öğreteceğim. Her neyse.
<laughs> Tamam.
Tamam. Oh, ikinizden de alıyoruz böyle şey. Tamam. Şimdi time lapse de yiymiş gibi yapacağız. Tamam.
Tamam ya, ya.
Time lapse alacağım bunların hepsini. Gitti gitti. Tertemiz.
Yağmur niye yağıyor lan?
Yağmur yağıyor.
Tamam o.
Ben şu an şöyle tavanı kapayım.
Ha?
Ben şu an tavanı kapayım.
Ee, kömürümüz var mı?
Evet.
Yok.
Odunumuz var mı? Normal dönüştürülmemiş.
Şu an kötü başladık aslında ya.
Yok.
Evet harbi kötü başladık ya.
Neyse.
Mine falan yapmamız lazım şimdi.
Ben giriyorum abi.
Bedimiz falan da yok.
Kanka gitme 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 kanka, hayır hayır dur.
Kanka gitme bir yere.
Ee, kanka tam kapatma, tam kapatma, içeri ışık girsin. Aynen.
Tamam.
Efe dümdüz kazma oğlum, altına bir şey falan, mağaraya falan düşersin.
Kömür buldum. Kömür buldum.
Sonra Efe niye öldü amına?
Ha kömür buldu, tamam.
Sonra çekmekle uğraş.
Kömür buldu, güzel. Torch yapalım.
Ah ışık var lan.
Toprak.
Ama benim o üstümü kapatan harbi.
Oğlum ışık var yine de bak.
Ama olsun.
Os yine.
Duş, duş alırız buradan da.
Selam.
Vatan haini.
<laughs> Gel yukarı kanka.
Bay bay.
Torçu yukarı koy.
Yalnız böyle yapman yanlış olmuş.
<laughs>
Aferin.
Ee.
Kardeşim çıkar mısın?
Hayır kardeşim ne yapacağım? Önüme mi gel? Kaldık lan. Lan gitme. Yardım. Yardım sıkıştım buradan.
Bro.
Yardım. Yardım.
Age of Empires.
Evimizi şöyle bir dekore edelim hemen.
<laughs>
Mükemmel dekorasyon.
Mekam mükemmel.
Ne oluyor lan?
Hayır.
Lan ne oluyor?
Katliam oluyor kanka, bir şey değil.
Lan ne oluyor lan?
Bir dahakine geçer.
Lan.
Tamam beyler, yeni evimiz bu arada.
Aynen yeni evimiz arkadaşlar.
Burada yaşarız. Çok küçük bir.
Burada ben yaşarım bu arada.
Ben de yaşarım. Niye yaşamayayım da niye
Niye yaşadın?
Atacaksın şuraya P C'yi.
yaşayayım? Tamam yaşarız, o ayrı bir konu da niye yani? Bir de öyle bir şey.
Kanka torçları yukarı torç koysana eve.
Dur. Oo, çıktıkça çıkıyor kömür maşallah.
Maşallah.
Maden. Ama seni harbi
Maşallah. Maşallah maşallah.
Tamam tamam kırıyorum kırıyorum, özür dilerim.
Maşallah maşallah.
Lan kaldım.
çık içimde. Çık.
Düzgün konuş. Senin üstünü kaparım. Al. Şimdi onu bir düşün. Yaptıklarını tekrar bir düşün.
Anne anne ne olur anne. Anne vurma.
Anne ben tuttum. Free Efe.
Baba bırak gideyim baba, bu gece bırak gideyim.
<laughs> Free Efe.
Free, Free Efe. Free Efe nokta O S X.
Oğlum evin içi kapkaranlık. Şuraya biriniz torç koyun Allah için ya.
Senin işin Torçkan.
Bot komut torç koy.
Kanka no.
Beyler bot komuta yazın hemen halletsin iş. Merhaba dışarıda.
Çok samimi bir video ya. Çok samimi, içten yani.
<laughs> Lan ne mi ne yapıyorsun?
Dekorasyon yapıyorum. Gerçek dekorasyon.
Kanka ama harbi.
Hey man, hello.
Hello man. Hello man. What's up my dude?
Kapı niye? Kapı yamuk.
Kapı bozuk.
Lan oğlum önümden niye geçiyor?
Kapı modda. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Tamam.
Ne oldu lan?
Skeleton vardı. Büyük oysam ölecek ama.
Hadi Cesur.
Ne? <laughs>
Seni önden. Haha fake. Lan.
Tipe bak lan.
Lan çık. Çık lan. Lan çık. Hop zıte.
<laughs>
Hayallerim yıkıldı.
Lan öleceğim öleceğim öleceğim.
Pezevenk.
Ben kaçıyorum.
B P Arcade.
Ah. Bir.
Yapın işte bir şeyler.
Al kanka. Ha, dur bunlar benim lan. Heh, kendime bir sürü şey yapmış.
Tamam diye. Evet arkadaşlar, Minecraft kanalıma hoş geldiniz. Yalnız bu elden sonra, bu e, bölümden sonra harbi bir mining yapmamız lazım benim.
Evet.
Çıkarıyor yoksa yani. Düzgün yapmayan herkesin anasını tıs mesaj.
Beyler bir kalbim var ha.
Bir şey olmaz, yaşarsın.
Merak etme ölmez.
Kardeş ölmezsin, biz seni koruruz.
Sakin ol kardeşim, ölmezsin.
Cesur ben buraya maden yapayım mı?
Kanka yaparız da şimdilik gerek yok. Şimdi
Sadece taş kazalım o zaman şimdilik.
Iıı, Thor geldi.
Beyler daha demin şimşek mi çaktı yoksa bana mı?
Evet Thor geldi. Yalnız acilen food'a ihtiyacım var. Oğlum ne oluyor?
Food var. Oo food var ya. Food benim ben ya şu an.
Kanka torch, e, torch ne lan?
Beyler buyurun, buyurun ya. on bir tane şundan şöyle. Şöyle.
Hepsi demir. Oğlum dışarıda kıyamet kopuyor yalnız.
Ben. Beyler.
Aa dur balık varmış. Ben balık bırakacağım.
Beyler sağ. Me- Beyefendi sakin. Sakin. Tamam öldü bir tane.
Yemek bırak, açım. Oğlum ne oluyor?
Aç. Amına koyayım, bomba patlıyor.
Önümüze düşmüş lan.
Bu ne, cehennemde miyiz ama?
Oğlum önümüz önüme düştü.
Creeper'ı da patlattım.
Elimde taş şeyle geziyoruz.
Oğlum ne oluyor?
Bu ne oğlum böyle ya?
Bu ne baca?
Oğlum ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Buraya bak sen, evin önüne bak.
Bu kapı yamuk ama.
Beyler burada mine var yalnız.
Ne var?
Mine. Cave. Pardon.
Okey.
Gir.
Oha, iki zombi iki creeper. Ana.
Tamam öldüyse ya.
Oo.
Evin kapıları falan açık.
Mekanı cennet olsun.
Meler ben evde yatıyorum.
Ben öldüm. Net öldüm yani. Yok yok gerek yok.
Bir üç yüz elli bir.
Ben biliyorum evimizi. Da bizim artık yatak yapmamız lazım.
Lan kapının önünde creeper var, kapının önünde. Eve girdi creeper. Ev gitti.
Misafir.
Ev gitti.
Oğlum misafirdir, misafirdir öyle deme şimdi.
Oğlum ev gitti.
E, e, harbi gitti mi?
Evet.
İşte ben buna Brahan'ı derim adamı.
Oğlum <laughs>
Evet. Bu ne oğlum?
Ben buna...
Bu ne?
Neyse beyler. Evet arkadaşlar, bölümü izlediğiniz için teşekkürler.
Beyler e... <laughs>
Kanalı da siliyoruz ama.
Beyler başka bir sıkıntımız var.
Ha.
Küçük bir sıkıntı.
Eşyalar yok.
Ya küçük ya, gelip geçer.
Yok envanterde yarısı envanter.
Eşyan yoksa eşyanı al, bu kadar basit abi yani.
Beyler bir sıkıntımız daha var. Uyumamız lazım yoksa bu bu gece bitmeyecek.
Harbiden.
E yat o zaman. Uykun varsa yat. Tamam.
Bir sıkıntımız daha var, yatak yok.
<laughs>
Bir sıkı bir, bir de sıkıntımız var.
Oğlum çok kötü başladık ya.
Sıkıntı yok. Aa acıdım.
Dokunmuş şimşek patladı.
İstemiyorum. Beyler ben öleceğim yalnız.
Lan demiri koydum yanlışlıkla.
Beni al.
<laughs>
Beyler beni çabuk eve alın, ben bir koydum mu öleceğim sana.
Aç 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 lan kapı lan kapıyı odun koydum yanlışlıkla.
Kapıyı koyacağınız yere sokayım.
<laughs> Oğlum evin içine bakar mısın?
Tamam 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 halledeceğiz bir dakika şimdi. Tamam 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 halledeceğiz. Problem yok. Şimdi şöyle yapacağız.
Evin yarısı altın yarısı taş ama.
Şöyle. Mağara adamı evi gibi oldu.
Depresyondayım. Unutuldum.
Neandertal evi amına koyayım.
Aldatıldım.
Tamam. Şimdi.
Evne ha ne mi kazmam bana gelmiş.
Şimdi nasıl koyuyoruz?
Sevgilimden ayrıldım.
Al bu senin kazmanla. Al bunu.
Boşandım.
Beyler yemek yapıyorum.
Zaten yarım kalbim var. Ama o eşyaları ben yemekleri falan alayım canım.
Kafanı
Yemeğe ihtiyacım var bir tık.
Lan ben neredeyim he?
açın lan.
Enderman var arkamda.
Ha. Lan steak'imi kim aldı?
Sonra... Oh!
Ver lan steak'imi.
Kapının önünde creeper var.
Tamam.
<laughs> Sıçtık.
Tamam tamam dur halledeceğim.
Sıçtık beyler. Oha bu oğlum oyun modu neydi?
Yok yok.
Lemi?
Survival.
Hayır hayır normal zor hard bir şey.
Kolay.
Kapat lan. Deli.
Oğlum bu, bu nasıl kolay oğlum?
Patladı. Patlamadı. E, açma açma. Ö, ö, açma ya açma.
Ana oğlum.
<laughs> Kaç kaç.
Oğlum. Sizin gelmişinizi geçmişiniz var ya şu an çok fena sömürüyorum.
Tamam.
Ev gene gitti. <laughs> Ev gene gitti. Ay ben abi.
Ya vallahi ya evin ev kalmadı ki. Ay da gitti. Hiçbir item'ım yok şimdi.
Senin açırız. Tövbe. Siktir.
Item'ımı verin lan.
Lan Efe gir şuraya lan.
Item'ımı verin. Ya Efe bak al işte geri zekalı. Neyse itemlarımı aldım ben. Cesur itemlarım sende herhalde.
Kanka benim envanterde hiçbir şey yok. Şunlar var sadece.
<gasps>
Ananı.
Ölüm koşusu.
Lan yukarıya çıktı Spider.
Oğlum etrafımda örümcekler var bin tane.
Tamam şimdi hayır hayır. Hayır çıkma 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 abi. Moblarla savaşmayacağız. Adam gibi safe oynamamız lazım şu an.
Abi işte oğlum evin ağzına sıçtılar ha.
Harbi.
Oo beyler help me.
Ka oğlum dışarı çıkmasana, eve gel, eve gel. Safe, safe oyna şu azıcık.
Tamam bu, ben buradan çıkamam. Beni gelin ya temizleyin.
Dışarıya çıkmayacaktınız ya.
Önümü temizleyin.
Onu ne temizleyeyim abi?
Kanka koşarak gel ya, koşarak gel.
Neyini temizleyeceğiz onu?
Koşarak gel Efe. Oğlum hiçbir şeyimiz yok ya.
Tamam bende birçok şey var şimdi. İlk başta. İlk başta şu yerleri bir düzenleyeceğiz abi.
Önce bir taş.
Ama Creeper'ı.
Bak taş istiyorsun. Bak burada taş var.
Ay götümde creeper patladı ama iyiyim.
<laughs> İyiyim iyiyim. <laughs> Sıkıntı yok.
Ben şurayı bir kapatayım bir tık.
Hardcore survival yapsak daha güzel olurdu ha.
Harbi. Ama halledeceğiz.
Halledeceğiz. Buradan turn rotate, rotate back.
Buradan sonra halledeceğiz. Bizim yapmamamız bize çok büyük problem çıkardı.
Ya. Efe gir içeri, Efe gir içeri, öleceğiz.
Abi Efe sonra niye öleceğim diyorsun.
Efe gir içeri, gir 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 gir.
Tamam halledeceğiz abi. Şimdi. Efe hayır hayır. Koyma koyma.
Ha toprak yapmıyorum.
Aha.
Toprak koyma.
Ha şurayı kır lan.
Şu şu dörtleri.
Yalnız harbiden acilen acilen bizim koyun bulmamız lazım ya.
Oğlum bir gece bu kadar uzun mu sürüyordu ya?
Yağmur yağıyor ya, ondan da Allah. Ondan da moblar var şu an dışarıda hala.
Efe yardım etsene şunu kırmamı.
Aga başım çok ağrıyor.
Kanka uzatmayacaktık işte.
Tamam. Tamam çıkma çıkma. Yok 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 çıkma. Efe çıkma. Bak dediğimi dinle. Yap dediğimi dinle. Dediğimi dinle Efe. Dışarıya çıkma. Efe dışarıya çıkma.
Birbirine vuruyorlar geri zekalar.
<laughs> Kavga ediyorlar. Oha üç tane.
Gerizekalı değil ki oğlum. Onlar öyle yapıyor. Beyler bakın gelin adam gibi size atıyorum bak.
Hı.
Bak attım. Pickaxe'ini al. Pickaxe'ini al. Tamam. Tamam bak bir pickaxe daha attım. Alın. Tamam bir şimdi size sword yapacağım.